Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz Cenk?
Benim istediğim paketleri açacak.
Yani kartları seçeceğim. İlk önce bizim izle kazandan topladığımız efsane paketimiz var. İlk önce açalım.
Tabii ki onu açmak büyük adam.
Yani de güzel kartı bulunca insan açmak ister, değil mi?
Ya aynen.
Şimdi açalım. Şehzade'yi altı zıplama geldi. Çok güzel. 200 efsane geldi. 200'den bir tane. Muhafız geldi. Muhafızdan 2 tane, 3 tane, 4 tane, 5 tane, 6 tane. Bırakır mısın artık? 7 tane. 8 tane. Heh, Baron.
Ha, Baron.
2, 3, 4.
3, 4.
Şok tabancası. 3, 4.
Bitti.
Bitti. Tamamdır.
Oha bayağı çıktı bu arada şeylere.
Bayağı çıktı aynen.
Muhafızı açacaksın yakında.
Aynen. Şimdi o zaman maçın öncesine girelim. Şimdi Cenk'cim 4 tane sayı söyleyeceksin ve ben onların istediği, senin dediğini yapacağım. Söyle bakalım.
3.
3. İnşallah çıkmaz. Tamam.
Gösterdiği parmak kırmızı kartmış bu arada.
Aynen. Evet.
1.
Dinliyoruz. 1. Evet Cenk'ciğiz.
Çok güzel.
542 altın. Elmas diyorum. Evet Cenk'cim.
Yine 3.
Yine 3. Klon kaleci 3.
Ya.
3'e bu arada şey 3. Kaç Cenk? Bundan sonra güzel bir paketimiz olacak inşallah.
4.
4 diyorsun. Hadi be. Tamam bunu ama alalım.
Abi.
437 para. Hangisi?
Onun yerine kırmızı kart yoktu. Tamam.
Tamam, burada altı kırmızı kart yok.
2.
2 mi?
Evet.
Açtım. Sıradan paket güzel.
10 seviye paket varmış düştü.
Evet.
2 diyeceğim yine ya.
2 mi diyeceksin? Bomba.
Az kalsın 3 durum var ya. 3'te de şey varmış.
Evet. Sen diyoruz.
4.
4. Cenk 3 elmas.
Oo.
Evet Cenk'cim. Evet seni dinliyoruz.
1.
1. Abi çıkabilir ondan. Abi 9 elmas.
Aa.
12 elmasımız oldu. Evet son Cenk.
Çok güzel. Hadi lan.
Hadi. <laughs> Çok riskliydi.
2 diyorum.
2 videosu açtım. Oo!
Aa.
Bence onu da bırakalım. Çünkü çok riskli bir şey. Tamam kaç diyorsun?
Yekta. Ondan 4 diyorum.
Bundan 4 diyorsun. Bakalım. Nadir karakter paketi bu.
Mega paket varmış 2'de. Dur.
Evet. Şimdi bunları toplayalım.
Topla ve ayrıl. Çok güzel şeyler kazandık. Vay be.
Evet. Karakter paketini açıyoruz.
Nadir paket de açacağız.
Bu siyah inci.
Siyah inciyi tamamlayacağın gibi görünüyor.
Evet.
Ah!
33.
Hadi be.
Piri var mıydı bende?
Pierre ay, yükseltilebilir diyor. Varmış.
Varmış herhalde. Hani.
Nadir paket de açıyoruz. Orada Muhammed Salah, Messi falan var.
Oha. Top cambazı.
Oğlum bir şey söyle. O Ronaldo değil mi?
Abi çıkacak 2 tane ya.
O diğeri de bir tane.
<laughs> Tamam hemen
31 elmasım var.
bakalım o zaman ne açıyoruz.
Ucubi.
50 tane şeyimiz var.
Hadi.
Aa, top cambazını açtık. Şey, siyah inci açtık.
Hadi.
Yes be yes.
Top cambazı da aç.
Oh, hadi hayır.
Hayır. Bir.
Abi bu nasıl bir şans?
Bu video çok şanssız geçiyor.
Evet o zaman bir tane daha senin için Cenko. Hangisini diyorsun?
4.
4. Seçelim. 342 altın.
Düşünsene daha ilk şeyden.
<laughs> Aynen. Olabilir öyle.
1.
1. Bir elmas.
Oo.
Birden bir elmas çıktı. Güzel. <laughs>
<laughs> 3 diyorum.
3 diyorsun. Klon kaleci.
Çok güzel.
Evet.
2.
Tamam 2'ye basalım. 656 altın.
Çok güzel. 5'e geldik.
998 paramız var.
3. 3. 3 diyorum.
3 diyorsun. Karakter sıra karakter paketi.
Aga be. Neyse. 1.
1. Bastım gitti. <gasps> Abi çok riskli gidiyoruz şu anda. Evet. Cenko. Ben de 4 verirsin.
4.
Dedim ben sana. Abi. Bir daha 4 demedim.
2 diyorum.
Şimdi hadi be. Tamam video izleyelim arkadaşlar.
Yapma. Yapma.
İnşallah telif yemeyiz. Telif yersek öldük. Ya, ikinci telif şu an video, ikinci video izliyoruz sadece yani. Çok da bir şey olmaz değil mi? İki kere zaten. Ve YouTuber'lar kim bilir kaç tane video yaptı hala telif yemiyor. Neyse. Şimdi. Evet çok dostlarım. 3'e basıyoruz. 9 elmas. Güzel.
Çok güzel.
Abi.
Çok riskli.
Cenk. Çok aşırı riskli.
Bu.
Söylemiyorum, riskli gidelim. Riskli.
4'te 3 şansım var. 2 diyorum ya.
2 mi? <gasps> Evet be, evet be. 18 elmas. Tamam, hangisini diyorsun?
4.
4 mü?
4.
Nadir paket. Yes be, toplamımızı tamamladık. Çak.
1'de 2'de 1'de efsanevi paket vardı. 2'de de mega paket. Neyse ya. Of.
Bir şey olmaz. Tamam, bunları da toplayalım.
Topla topla topla. Hiç şey yapma.
Boom. Nadir paket.
Güzel.
Tamam, nadir paketten
Hadi lan. Hadi lan çık şu. Çık lan.
Messi.
Yes.
Messi.
Yes. Yes.
Messi dedim lan buna.
Ronaldo.
Messi dedim buna.
Ronaldo'ya Messi diyen çocuk. <laughs> Oha.
Oha harbi.
Altın Belki de açıldı.
Evet be.
İkisi de açıldı.
Oh, ikisi de açıldı.
<laughs> Elmas kuyruk da açılıyormuş var ya.
Sıradan paket geliyor.
Buradan kötü şeyler girecek zaten.
Tamam.
Siyah yiyince yükselteceğiz.
Tamam.
Tamam.
Tamamdır. O zaman Cenk Ata Yılmaz
34 elmas daha var.
10 elmas daha alalım.
Bunu da 44 elmas. Çok güzel. Tecrübe puanı da verdi.
Bence bu videoda bir şey alırız ya, değil mi?
Ne?
Bence bu videoda bir 40 level olabilir miyiz sence? Bakalım bakalım.
Bilmiyorum.
Ben eskiden buradan alıyordum. Bakalım var mı?
O, B, I, I, I.
Bekle, buralarda olması lazım. Bekleyelim. Aynen burada var. 200 BP. Alalım. Abi bu videoda gerçekten gerçekten aşırı mı aşırı istiyorum 40 level olmak. Çünkü abi bu yani Cenk'le çektiğimiz neredeyse aynen ikinci video. Bir kere parkur videosu çektik ASMR. Ve şu anda
ASMR değil, Tower
Tower of Hell klavye ASMR diyelim bana.
Ha.
Evet öyle. Şimdi abi yeter mi?
Bir tane daha, hatta 15 XP. 15.
Abi yeter mi? Aldık. Evet arkadaşlar 40 level olduk.
Yes, yes. Oh be, oh be.
40 ve 40. Abi sizinle birlikte bugün de kafa topunda 40 level olduk.
Oh.
Oh be sonunda.
Oha.
<laughs> Ne oldu?
Bunların hepsi açılıyor.
<laughs>
Paylanço açıldı.
Evet.
50 elmas.
50 elmas.
Çok güzel.
Oha.
25 zümrüt verdi.
Çok güzel.
20.
94 elmasımız vardı.
Çok iyi, çok iyi.
Bu arada arkadaşlar dediğim gibi diğer videodan demiştim. Altın lig, takım lig düştü. Bir şey olmaz. <laughs> Yine güzel. Evet.
Setim bu ara kötü gidiyor.
Evet. Kazı ve kazan varmış buralarda. Oha.
Hemen kızı 15 kart kızı. 300 kart kazıyanım ben ta.
<laughs> Şimdi o altın yağmuru varmış lan.
Ellerini öpeyim o kadar. Yani cidden bir insan ilk.
Ne? He, aslında çok da değilmiş ya.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Kazanırız 150.
300 tane kazı kazan yapan
Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Şunu 130 maç kazanırız. Çünkü benim en son kazandığım maç sayısı şu kadar. Göstereyim arkadaşlar. Benim en son attığım gol sayıları yani bu kadar.
184 galibiyetim var.
Yani yaparız yani, değil mi? Bu şey yapmak da bir şey değildir.
Yani.
O zaman bakalım bakalım. Bir
Abu cubu ya bir
tane de kostüm paketi patlatalım. Değil mi Cenk?
Evet. Hadi.
Boom. Şunu bu videoda bunu tamamlayacağız arkadaşlar.
Hadi. Hadi.
Elmas kuyruğu tamamlayacağız.
İki tane daha açabiliyorsun. Yes.
Evet.
Yes.
Evet nadir.
Yes. Yes.
Elmas kuyruğu tamamladık be.
Oh be.
Oh, tamamdır.
Alamıyorsun.
Evet arkadaşlar. Çok güzel. O zaman o ne oluyor?
Bu ne?
Bu ne harbi ya?
İskeletör ne lan?
O en sevdiğim kart. Abi yıkım lordu çok güzel ya. O zaman bakalım bakalım neler varmış burada. Şanslı kazı kazandım bilmiyorum ama kaç elmas çıktığını. O zaman bir elle maç atalım. Değil mi Cenk? Abi çok güçlü adamlar çıkacak ya. <laughs> Abi bilmiyorum ya. Haydi. Abi çok da güçlü biri gelmesin de.
Düşünsene 45 47 geldi.
Abi. Abi. Trabzonsporlu o da. Aa benim gibi. Tamam güzel. Bol şans diyelim.
Şampiyon.
Bol şans diyelim. Ben de şampiyonum. Hayır o şey takım ligi şampiyonu.
Ha.
Ama bir golümüzü attık. Aa kazandırıyor kazandırıyor.
Aa.
Bum. Abi.
Bum bum bum.
Yeah, bu golü herkes yer. Abi. Oh. Taktikli oynuyor, taktikli. Uf, benim bu golümü çok, çok seviyorum ben bu golü. Tamam, 4 gol.
Oh, ho, ho, ho. Adam şu an kafayı yiyor.
Kazandırıyor. Ne oldu lan? Uf oldu.
Lan lan lan.
Aduket.
Hadi. İşte bu.
Salak kendi kalesine attı.
5-1 5-1. Lan 41 levellik adam 5-1 yiyor.
Aynen.
Adam şu an şey.
Abi. Hadi be.
Bug'ı gördün mü?
Aynen bak çok saçmaydı.
Senin şeyinden geçti ya. Şaka.
Adamı trollemeye çalışıyor.
Top niye uçuyor lan?
Ne oluyor lan diyoruz gençler.
Adam üst.
Alo, düşünsene 40 saniye boyunca orada kalıyor top. Of, çok temiz vurdum.
İnce. İnce kurtarma.
Yekta sen elmas kuyruğu takmadın mı orada?
Elmas kuyruğu aslında gerek yok. Daha güçlü.
Yekta kendi kalene atmana çok...
Bum. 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 Bum.
Yekta kendi kalene atmakta üşeniyor. Yekta 20 saniye dayan. 8 seviyelik mi?
8 seviyelik mi? 2x mi? <laughs> Abi böyle bir manyak.
Yekta adımı buzlaman lazım.
Abi.
Yekta adımı buz yapman lazım. Sıkıntı büyük. Çok...
Ne?
Abi ya kulum kaleci çıkardı ya. Yekta süresi bitmiyor. Hayır.
Abi.
Hayır.
Abi.
Hakem ben senin kafana tüküreyim hakem.
Hayır. Hayır. Hakem ya. Ne yaptın hakem?
Abi zaten kulüp 700'lerde.
Ya. Abi ya.
Oğlum
Neyse o zaman yeni karakterlerimize bakın. Bak sana niye bunu takmayayım dedim. Söyleyeyim mi? Sadece hıza veriyor.
6.
Benim verdiğim benimkine bak. Yeni gözlük mü takıldık? Yok. Kuyruk var.
O ne lan? <laughs>
Abi çok güzeller ya. Nerede bizim nadir karakter? Mama karakter. Tamam. 47 gücünde.
47 5 47 5 38.
47.5. 47.5.
Bu 38 5
Bu 50 diye hatırlıyorum. 50 falan 58.
58 o yargı da
Bununki 40 ama nasıl bununki 40. Abi, çok felaket. Çok kötü, çok kötü, çok kötü.
kabile seti çıktı. O iyi oldu ya.
Şimdi bunlardan ne yapalım başka arkadaşlar? Bir maçın oyuncusu daha atalım. Ücretsiz oyna.
Allah Allah, niye?
Tamam. Buz top. Tamam sen bana söyle. Sen bana söyle.
1.
Bir mi diyorsun kardeş?
Evet.
Bastım gitti. Ay. Lan sandalyeden uçtum. <laughs> Tamam ne diyorsun?
4 diyorum.
4 mü?
Ters.
Hadi be.
Abi ters köşe yapayım dedim. Neyse. Rastgele bir şey yap. Zaten kart yok ya. Abi çok kötü oldu.
Çok sıkıntı.
2 diyorum.
Kim diyorsun?
Düşünsene yine kırmızı kart çıkıyor arda arda.
<laughs> Ne diyorsun?
3 diyorum.
3 mü diyorsun?
3.
Bu arada koltuk çok gıcırdamıyor mu? Ama kazı kazan.
Abi kazık Hasan güzel.
Ama çok da güzel değil sanki.
4 diyorum.
4 mü diyorsun?
4.
Bastım.
Oo, görünmezlik güzel.
Görünmezlik. Ne diyorsun?
2 diyorum.
2 diyorsun. Basalım.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
2'den 2 elmas geldi. Ne diyorsun?
4.
4 mü diyorsun? Bastım. 1000 elma. 1000 elmas mı?
<laughs>
<laughs> Ya ben bugün taktım elmasa. Ne diyorsun?
O kadar elmas alınca tabii seviyede.
1723
1 diyorum.
1 mi diyorsun? Bas.
Evet.
Aa!
Abi. Abi iki defa da ters köşede kaybediyorum.
Bana karnım aşırı acıyor, ağrıyor ya. Ay acıyor.
İnşallah telif yemezsin.
İnşallah. Toha!
İşte kralın geri dönüşü. <laughs>
Sponsor yapma kardeşim. Evet, ne diyorsun?
Yumurtanın 3'ü.
Aha!
Nadir var. 4'te mega varmıştı.
Tamam, hemen bunda da bırakalım. Kazı kazanımıza açalım. Aa, nadir paketi açtık.
Şimdi
Uf, çok fena karnım ağrıdı. Nerede bizim kazı kazanımız?
Kazan nerede?
Aa, nerede? Kazık mı yedik biz yoksa kazı kazandı?
<laughs> Onun
Senin için hadi basma. Ne diyorsun?
2 diyorum.
2 mi diyorsun? Basma.
Çifte gol çok güzel.
Tamam neyse.
4 tane de. 4 diyorum. Çok güzel.
Kostüm paketi 6 tane mi?
Alkışlıyorum cidden. O ne abicim?
Ne diyorsun?
<laughs>
Ne diyorsun?
1 diyorum. Çok güzel, çok güzel.
Görünmezlik.
Nadir paket varmış 6 tane ya.
Başka ne diyorsun?
2 diyorum.
Bomba.
Aa, sonra da 4 diyorum.
Aa!
Yapma ya.
Abi yeter artık. Bundan sonra da izlemeyeceğim ben. Bundan sonra bir daha izlemek yok.
Telif yersin bir şey olur.
Aynen.
Ya nasıl saçma bir şey lan bu?
Aynen.
Yok o zaten saçma. O ne bir şey?
Yani.
Ne? Neyse.
Şimdi
Kesin bu oyunu yükleriz kardeşim. Bak kesin. Bu oyun acayip iyiymiş. Kesin yükleriz.
gelebilir bu oyun.
<laughs>
Abi efsane bir ya, tam ona basacaktım. Hangisi diyorsun?
6'dayız daha. 2 diyorum.
Allah.
<gasps> Aa, ateş düşüyor.
Oo, en güzeli 11'i.
11 tane. 11 tane.
Çok güzel, çok.
İlkten sana bir de 14 tane buzlama çıkmış lan. <laughs>
Oh.
1 diyorum.
Aa, iki tane yetenek paketi. Çok güzel. Ne diyorsun?
4 diyorum.
Aa, çift gol.
Çok güzel. 13 tane. 17 tane çıktı. Oy.
Oha. Ne diyorsun?
2 diyorum.
Hayır. Hayır. Abi.
Aga be.
Aga be. Arkadaşlar bu sefer söz vereceğim size gerçekten. Şu elması bayağı göreceksiniz yani. O zaman ne diyoruz? Bence bu videoluk bu kadar yeter.
Yeter.
Ama ilk önce bir maç atmadan no bitmek yani. Değil mi?
Çünkü bugün az böyle maç attık.
Maç attık. İkinci maçımız şu anda yani. Oha! Bu çok...
Türk çıktı.
Bir dakika, bu adamın boyuyla benim boyum çok güzel.
Türk.
İki tane şampiyonluğu var maşallah abi. Kaç kere oynadım?
İki tane şampiyonluğu olup bir tane gol yemesi daha ilkten.
Abi. Aha.
Var ya az kalsın.
Benim iki tane şampiyonluğum ne ara oldu lan?
İki tane değil bir tane.
Hayır, iki tane var.
Nerede? Hayır o 2 yıldızlık.
Hayır, iki yıldızlık demektir ki iki tane şampiyonluğum.
Hayır amatörlük 2 yani. Amatörlük.
He, amatörlük iki doğru lan. Benim kafa iyice gitti.
Vallahi bu videoda sen ne oldu?
Deli oldum.
Maç atmayınca tabii bir enerji gitti.
Ve oyunu çok zamandır oynamıyorum. Abi. Bu adam beni yener diye ümit ediyorum. Ama ben yine kendime güveniyorum arkadaşlar.
Adam bayağı güçlü. Ama durum 4-3.
Evet, 4-4.
4-4. Berabere. Uf, çok.
5-4. Tutarım oğlum.
Hayır ateşli şey yaptı. Allah'tan az seviyesi vardı. Yoksa var ya ağzından çakardı o.
Yok yok, hayır.
Allah'tan az seviyesi vardı biliyor musun ateş için? Abi 4 seviyelik. Uuu, ucundan çıkan o.
<laughs>
Ne dedim lan ben? Dedim ya. Çok güzel, çok güzel.
Ben artık ölümüne dalıyorum arkadaşlar.
Bir şey söyleyeceğim. Adam
Ah!
Hayır be.
Çok salaklık yaptım. Aşırı salaklık yaptım.
Biraz.
Kazandırıyor.
Hayır.
Hayır.
Hayır. Yekta bence bir tane buzlama at çünkü şurayı ye. Yekta buzlama.
Atmayacağım da atmayacağım.
Hadi bak ben sana dedim buzlama.
Hayır, hayır. Yeter. Karnım ağrıyor artık gülmekten. Neyse arkadaşlar, o zaman görüşmek üzere.
Bu nasıl bir şans? Bu videoda herkes diyecek çok şanslısın.
Aynen, o zaman.
Bay bay.